Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kardeşimi gizlice izleyeceğiz. Ne oynuyor, ne yapıyor. Çünkü sürekli görmüyoruz onu.
Nazar koymuş. Oradan onun şeyine gittik, bahçesine mangal yaktık Fatoş'la.
Şimdi arkadaşlar gizli olmamız lazım.
Oradan sonra akşam da Müyesser kocası, ondan sonra Turgay'ın karısı sabun istediydim, onu getirmiş. Bu yaz sabun da yoğmuş.
Babası onlar hep işte çaldı, ne bir başına diye hep öyle zannediyor.
He, ne bilsin, o da rahatsız etmeyin diyor.
Yok burası saat 9'dan sonra şey yapar belki.
Arkadaşlar ben görüyorum bilgisayarımda.
Vallahi burada 10'da 11'den sonra geziye gidiyorlar kızım, çocuğunu alan gidiyor karı kocalı. Baban da görüyor.
Şirketi 6'da sabah gündüz 6'da yatıp da 11'de kapıda döktü açtım ben aynı o indim. Kilitledim çorbacı içine ne bakalım ben.
Hiç. Yedim ama gördüm onun başına kakarım gayrı hadi.
Arkadaşlar gizlice oraya geçeceğiz.
Hadi burada da kızdırmadan diyorum boğazına yemiyorsun hadi.
Gizlice geçeceğiz oraya.
Teklif vardı da gitmedi.
Arkadaşlar şimdi gizlice arkadan gidiyoruz.
Yok dedi, ben böyle rahatım dedi, iyiyim dedi. Ben de o milletten kaçtım dedi. Bak onu sürmeyi orada ha. He he he. Onu sürmeyi. He he. Çağırmadım da işte. Oğluna gittiler de böyle böyle de yalanlara da bizim ağamayız.
Daha iyi çekiyorum.
Kız olsaymış 30'a gideceklerdi.
Yine.
Eline düşürecekler 30'a.
He. Aynen. Ne diyeceğim işte. Aynen.
Arkadaşlar gizlice hemen geçiyoruz.
İlla bir konuşmayacağım anlayacak.
Arkadaşlar bu bizi gizlice çekiyor. Şimdi şey yapıyoruz. Geriden geçiyoruz diğer tarafa.
Bekliyor bak onda geleni gideni sayıyor, bakıyor hadi.
2, 1.
Yok yok, bir şeyin dediği yok, bakıp duruyor. İyi iyi, keyfi yerinde hacısı. Kocayı kendi yatağı gibi yatağa yatıyor.
Arkadaşlar şu an çok
Oradan sonra hepimiz bir odada. Ahmet kendi odasında, baban çocukların odada, Emine Gül oturma Ömer'in odada, ben küçük babaannenin odasında.
Arkadaşlar bıçak baltamı almam lazım.
Her
Uygun yatağıyla bir de milleti çekti diye.
ya yatıyor yatıyor.
Evet arkadaşlar şu an hala orada.
Daha Arime burada kalsa öğlen koltuğuna da yatıyor. Tavuk gibi yürüyor.
Kaç kaç bir tanesini aldım.
Bakayım ne yapacağım? Akşam 5'te Turgaygil vardı, 12'ye Kadar durdular.
Tekrardan alacağım. Arkadaşlar bıçağım şimdi.
Oturdular. Müyesser niye vardı kocası niye? Annem gelmişken kocası Müyesser koptu geldi çocuk.
Tamam arkadaşlar, bıçağım elimde. Şimdi gizlice yine yapacağız aynı hamleyi.
Vallahi bir olsa onu ben hiç durdurtmam. Gidelim. Hadi gidelim, hadi gezelim diyorum. O da diyor, o da diyor bir, o da diyor ah bir emekli olsam diyor.
Biz de şu an koyduk.
O da diyor, o da diyor.
Ne oldu ya?
Koş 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 koş.
Ambarı da temizlediniz mi?
Ay. Arkadaşlar baltam ve bıçağım hazır.
Orayı da temizleyin bari.
Arada bunlarla trolleyeceğim.
İyi.
Şimdi trollümüz başlıyor.
O kara tavuk mu sokuyor?
İlk trollümüz bıçakla olacak.
O bir şey etmez ki öte taraftan temizlen, süpürgeleri bir şeyin üstüne koyun, bir yere korsan fırçayı Artık kirbidi caha kaçsaydın.
İlk troll bıçak. Hadi bakalım şimdi bıçakla gizli gizli hamleler yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin. Şimdi heyecan sonra eşyalarını açacağım. Allah. İnge.
Nga nga nga.
Kül dağıtıyor.
Bebeğim mi? Anne ne yapıyorsun aşkım? Gel gel.
Onun üstüne de boka.
Kayıt. Anne.
Anne anne diyecek. Anne diyecek. Anne diyecek. Tamam hadi yat.
Anne.
Hadi sen yat.
Kolun kabloları elince tut etti oraya.
Arkadaşlar bıçağım şu orada.
Taşına sap. Bak de onu
Bir şey olmaz mı?
Bebeği uyandırdı. Şimdi gizlice baltayla alacağız orayı. Baltayla şimdi vuracağız.
Öyle işte kızım. Var mı burada isteğiniz benim?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne oldu ya?
Allah. Kayıt.
Nerede buralarda ben gidiyorum 1-2'ye kadar.
Bu ne ya? Neyse. Bir tehlike olunca ben bunu onunla keserim.
Arkadaşlar bıçağı az önce oraya koydu. Şimdi almam lazım. Baltayla. Baltayı ilk önce bırakıp gelmem lazım. Arkadaşlar benim de özel gücüm var. O da ışınlanmak. Birazdan ışınlanacağım. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Arkadaşlar ışınlandım gördüğünüz gibi. Şu an sizi çektiriyorum. Bıçağı Şimdi arkadaşlar yine yapıyoruz. 3, 2, 1. Arkadaşlar çalışmadı. Eğer abone olursanız çalışır.
Vallahi getirdim, umurum şahsiye hanımdı, 23 yaşında kaçtı.
3, 2, 1. Yine çalışmadı arkadaşlar. Bir de yorum yazın, like atın lütfen.
Gelmiyor. Etrafta ana baba hala.
3, 2, 1. Hayır. Oh. Arkadaşlar umarım.
Kızım şey yap dedim. Deterjan koy ya da bir saniye. Kayve kayve. Hep karınca evi.
Arkadaşlar komple o da bizim.
Naklantların şeylerini yiyor Medine. Şu etrafındaki sineklik mi derler ya, süpürgelik mi?
O da komple bizim. Tamam, şimdi arkadaşlar kamp kurmam lazım.
Vallahi delik deşik etmiş yeni şeyler.
Burası benim kamp alanım olacak. O da arkadaşlar burası değil, başka bir kamp kuracağım. Burası benim kamp alanım. Silahlarım burada. Tamam.
Bu da ediyor.
Bıçağımı da şu şekilde koy. Bakın nasıl. Böyle sanki.
Şey al, kayve dokun, kayve.
Bugün makine tutuyor. Sular onlara bir dokunmayın.
Giderim gizlice.
Bakın yarabbim bir çıktı başım.
Hala var.
Kızım bana niye bir şey ettirmez de buraları.
Var Medine.
Bir kayıt olamaz.
Kız ambarda şu eski şey var ya, çatal bıçak kaşık seti mi ne?
Tamam.
He.
3, 2, 1.
Onları elimden aldı, sopayı ağladı. Bak hep itledim, açıyorum.
Ne?
Her tarafı cayır cayır.
Çalışmıyor ya. Uf. Tamamen fazla. Ama hızlılık özelliğim asla bunu geçemez. Ay. Arkadaşlar hızlılığımı kullanıyorum. 3, 2, 1. Arkadaşlar hızlılığım ele geçirdi. Şu an bayağı hızlıyım. Ben oğlum.
Ben sana birini sal dedim.
Getir dedim. Geleceklerini duyduğum günden beri çocuğun birini sal dedim sana.
Şimdi bebe şimdi tokat atıyoruz.
Keşke
3.
hafif parayı getirseydim. Ne yapacaktı?
Çocuk şurada bir hafta, kendilerinin de şeyi bir hafta gider.
Bebe. Neyse zaten oyun.
Tamam o burada nasıl efendiydi?
Arkadaşlar şimdi trolleme başlayacak. 3, 2, 1.
Ne diyor?
Tıt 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 tıt. Arkadaşlar ışınlanma gibi bir şey oldu, hızlıyız ama.
Kimin tansiyonu yükseldi?
Sizin abonelerin sayesinde hızlıyız. Bu arada videonun bitmesine çok az kalmış. Hem ona belli edeceğim hem de şey yapacağım.
Koralık dururdu.
Arkadaşlar şu an bıçakla yine trolleyeceğiz. Hatta dur lan, baltayla gidiyoruz. Hadi bakalım Demet atalım.
Geç şuraya. Balta gücü aktif. Arkadaşlar balta. Türk baltasının gücü. Arkadaşlar şu an 2 dakikamız kalmış. 2 dakika sonra belli etmem lazım. Hadi.
Halan ne uğruyor yeni kendine?
Ne
Geceyle ekmek yakanın.
Ya ne oluyor? Bunu da kes. Bir şey kes.
Elektriği de yaptırmaz gelinler diye. Yıkasın babacığım bana ne?
yapacağız? Arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi son bir troll daha yapıyoruz. 3 2. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Baltanın ucu gitti tek. Allah. Ay, baltanın ucu gitti diyorduk da.
Abi!
Arkadaşlar sağ ve soldan işte videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sen beni mi çekiyorsun?
Yeni video hızlıca gelecek. Gelme lan. Gelme. Aa, gelme. Oğlum ben de. Gel. Arkadaşlar sağ ve sol altlardan tıklayarak oradaki videoları izleyebilirsiniz. Gel lan buraya. Oğlum.
Yapma!
Yeter.
Bebişime yapma!
Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Şimdi Ecem. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah. Sen videoyu
Arkadaşlar bakın abime ne yaptım. Beni çekmenin sebebini gördü. Hadi görüşürüz. Bay bay. Nasıl video çekmiş ben sonra onları izleyeceğim.